Bana bir tane çay verir misin ya sana zahmet? Ahmet?
Murat değil mi o ya?
Aa, bildin. Murat? Sen ne yapıyorsun kardeşim burada ya?
Ay Ahmet, Murat'ın yanına mı getirdin sen beni?
Nasıl?
Ay tuttu kolumdan zorla getirdi beni buraya. Bir işi varmış benle.
Ahmet?
Ben gideyim o iş bu işse.
Kardeşim sen yoksa beni yalnız gördüğünde Melek'le arama mı yapmaya çalışıyorsun? Nedir?
Ben gideyim.
Ya otur. Allah Allah. Üf, olmadı bu ya. Sen ne yapıyorsun oğlum burada ya? Niye otele gitmiyorsun sen? Ne işin var burada senin?
Ya otele gidemedim ya. Rüstem abiden uzak durmam lazım bugün. Bazı özel işlerim var da kardeşim. Kendimi bugün çok iyi hissediyorum Ahmet Kural. Menemen yaptıracağım. Sen ne lan?
Ya yürü git buradan. Yürü git, işimiz var bizim. Git.
Ay ne işimiz var Ahmet? Niye getirdin beni buraya?
Ya dur, şey gelecek.
Kim? Lan?
Bilin bakalım kim gelecek.
Doktor mu?
Doktor mu?
He.
Kardeşim sen yoksa Meleği yalnız gördüğünde Feride ile mi arasını yapacaksın? Nedir?
Hadi kardeşim yoluna, hadi git buradan ya. Ya da dur ya. Feride gelsin, ben kalkacağım zaten.
Ya niye? Feride niye geliyor? Sen niye gidiyorsun? Ben ne yapacağım Feride'yle burada ya?
Ya kızın hiç kadın arkadaşı yok diyorum Melek. Bir iyilik yapacaksın. Burnumdan getirme benim ya. Bu ne ya?
O ne demek lan?
Ya kardeşim, kız şehre daha yeni geldi. Kadın arkadaşı hiç yok. Ben sana illa arkadaş ol demiyorum ya. Bir oturun, bir konuşun bakalım. Belki birbirinizden hoşlanacaksınız.
Kardeşim sen kelime esprisi falan yapmaya çalışıyorsun da ben mi anlamıyorum? Yanlış mıyım Melek?
Ahmet saçmalıyorsun ama.
Ya oturun işte ya, Allah Allah. Feride'min hep erkek arkadaşı mı olsun? Hiç kadın arkadaşı olmasın mı kardeşim? Gözünüzü seveyim ya. Sen de nasıl menajersin? Bir şey söylesene be.
Ay Allah aşkına saçmalama Ahmet ama yani.
Manyak mısın oğlum sen? Allah Allah. Sana ne el alemin manitasından lan? Bak işte gördün mü gene yalnız kaldım böyle takmaya başladım bazı şeyleri. Oğlum yapma böyle şeyler.
Ya oğlum öyle değil ya. O benim liseden arkadaşım.
Bırak be oğlum. Ben senin liseden ne arkadaşlarını biliyorum ya. Dönüp yüzüne bakmazsın. Hatırla geçen gün bir tane oğlan geldi senden imza istedi. Arkadaşımmış liseden. Ben Ahmet Kural değilim, Orhan Kural'ım dedin ya oğlum.
Oğlum acıdım lan. Kızın hiç arkadaşı yok Murat.
Ya bırak ne acıması. Kızcağız kendisine manita bile yapmış oğlum. Sen kendine niye yapıyorsun böyle şeyler ya? Sen Ahmet Kural'sın oğlum. Yapma böyle şeyler. Takılma böyle şeylere ya. Hayır sen böyle yapacaksan biz ne yapalım ya? Beni geçtim. Sadi ne yapsın lan? Toparla oğlum kendini bak Ahmet Kural rezil oluyorsun farkında değilsin kardeşim. Özge Ulusoy diyorsun, Tuğçe Kazaz diyorsun ondan sonra Doktor Feride diyorsun lan. Manyak mısın lan sen? Kardeşim bak ben sana diyeyim sen bu kıza kör bak onun haricindeki her şeyi gör. Olay bu.
Öyle mi diyorsun kardeşim?
Aynen Johnny Wayne aga.
Hadi bakalım. Lan!
Onu bir kere yerler lan.
Ahmetciğim.
Kardeşim burası dolu, oraya geç.
Ne haber Murat?
İyi vallahi Ebe Hanım senden ne haber?
İyidir.
Ben şey yapayım, gideyim o zaman.
Ya ben geldim diye mi kalkıyorsun?
Aynen. <laughs>
Ah, sen geldin diye kalkıyor, ne olacak?
Nasıl?
Ferideciğim yani şimdi biz burada özel bir konu konuşuyorduk. Sen pat diye çıktın geldin yani.
Ay kusura bakmayın ya. Yani özür dilerim. İyi de oğlum sen çağırdın beni.
Güzel kardeşim ben çağırdım da şimdi yani telefonda sen söyleyince ben de nezaketen davet ettim. Sen de atladın geldin sazan gibi yani.
Ahmet.
Şşş, Murat sen bir sus. Sen bir orada dur bakalım. Herkes haddini bilecek. Ya kardeşim ben buraya gelip arkadaşımla en yakın arkadaşım diyorum bak altını çiziyorum. Özel bir şey konuşamayacak mıyım? Bu ne terbiyesizlik lan?
Ya tamam ya özür dilerim. Herhalde bir yanlış anlaşılma falan oldu.
İyi oldu. Bir daha olmasın ama.
Yani ben...
Ne ben, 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 ben. Hep sen, hep sen, hep ben ağır, hep bana. Ne? Dünya senin etrafında dönüyor değil mi? Bir tek sen varsın. Her şey senle başlar, senle biter. Sevilmek ümidi sevmekten beter. Nazar değmesin sana, eller değmesin bana. Hadi, hadi bakalım. Hadi.
Ya ben gerçekten özür diliyorum Murat. Kusura bakma sizi de rahatsız ettim.
Kusura baktık. Yürü git. Senle mi uğraşacağım lan ben? <laughs> Nasıl yaptım dayımın oğlu?
Bravo teyzemin evladı, süperdin. Aferin sana. Allah senin belanı versin hayvan, öküz. Burada mı oturacaksın sen?
Yok kalkarım birazdan.
O zaman sen kalk git lan. Ben burada oturacağım. Rüstem abiden kaçıyorum.
Beraber oturalım.
Olmaz. Sinirliyim oğlum sana. Sen manyak mısın lan? Kızlarla ne biçim konuşuyorsun manyak manyak? Oğlum onlar bizim kadınlarımız lan. Anamız, bacımız, kız kardeşimiz, metresimiz. Terbiyesiz it köpek namussuz. Kalk git. Kalk.
Ne oluyor lan?
Lan git.